Mücahit, ne rüyası görmüştün?
Efendim.
Anlat hadi.
Bütün canavarlar yuvası görmüştüm.
Nasıl bir rüyaydı? Anlat bize.
O, biz o zaman köydeydik.
Evet.
Sen vardın, babaanne vardı. Dede de çiftlikteydi.
Evet.
O zaman canavarlar, iki tane bir canavar vardı.
Evet.
Sonra da onlar bana çorba yapıyordu.
Çorba.
Hı? Hı, sonra, hı?
<laughs> Canavarlar sana çorba mı yapıyordu?
Ama ama şey, hı, hı, o sihirliydi.
Peki bu canavarlar sihirli.
Canavarlar, canavarlar çok tehlikeli ya, o yüzden
Evet. Canavar diye bir şey yok ama biliyorsun değil mi?
evet.
Çizgi filmlerde var sadece.
Bir de bir de yuvalar da var.
<laughs> Bir de rüyalarda. Çünkü çok çizgi film izliyorsun, o yüzden rüyana giriyor senin. <laughs> Ne çorbası yapıyorlardı onlar bakayım sana?
Sonra acıkmıştım ama o, o çorbada sihirliymiş.
Evet. Çorba da sihirliymiş.
Hı.
İçtin mi peki çorbadan?
İçmedim. Bir tane bir tane baktım.
Tadına baktın. Peki sana bir şey oldu mu tadına bakınca?
O, sonradan bir bayıldım ama sonra kalktım, iyileştim.
Bayıldın, kalktın, iyileştin.
Ama o, onun içinde ne varmış biliyor musun?
Bitti mi rüya? Ne varmış?
Şeker.
Şeker mi?
Hı?
Sadece şeker mi? Şeker çorbası mı yani?
Hı?
Çok değişik bir rüyaymış bu.
Hı? Sonra da ı, o da zehirli olduğunu sandım çorbaya.
Evet.
Sonra da hemen köyden yatağa çıktım. Sonra da canavar geldi. Çorbaya getirmişti ama bulamadılar beni.
Evet. Seni bulamadılar. Nereye gitmiştin sen?
Yatağa.
Okula.
Hayır, yatağa. Hani köyün yatağısı var ya, oraya.
Yuk yukarıya. Hmm, üst kata çıktın.
Yatağa çıktım.
Üst kata çıktın.
Hı?
Sen köyde mi gördün rüyayı? Köyde miydin?
Hı?
<laughs> Peki bu kadar mı? Başka var mı? Hatırlıyor musun?
Nasıl?
Başka hatırlıyor musun?
Yok.
Tamam.